Arkadaşlar abonemiz otuz dokuz olmuş. Yani yani otuz dokuz neden yaptınız, ben benim nerem kötü? Ve ya ben çok üzüldüm ya. Of. otuz dokuz yaptınız. Neremi beğenmediniz? Ve hangi tür videolar istiyorsunuz arkadaşlar? Lütfen yazın. <coughs> Bir dakika, özür dilerim. otuz dokuz abone, yani onu yükseltebilir miyiz? Eğer abone kırk yedi olursa daire videosu gelecektir. Neyse, duyurum bu kadardı. Pek konuşamıyorum arkadaşlar. Sesim gidip gidip geliyor. O yüzden şimdilik görüşürüz diyelim.